Kiti olan var mı? Bir tane lazım.
Gel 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 gel.
Fazlalık varsa.
Bandajım var.
Attım
Bandaj atabilirim.
Tamam tamam tamam.
Red Bull, Red Bull.
Yedi bir tane.
Alanın içinde adam var. Şeyde işaretlediğim yer.
Sollu ilerlememiz lazım. Bakın o sumo'a doğru.
Sisleyelim mi yolumuzu? Sisleyelim mi?
Evet evet.
Adamlar da koşuyor. Şurada bir şey gördüm. Evet. Daha dikkat edin.
Amına koyayım, baktığı gibi vuruyor ha.
Sıkıyorlar.
Baktığı gibi vuruyor ha.
Ben de attım sisi.
Smoke'larla ilerle.
Smoke şeridinden geçiyoruz.
Tarıyorlar, smoke'ları tararlar.
Rastgele sıkıyorlar.
Çok iyisiniz. Devam.
Çok güzel be.
Ne oldu lan burada?
Lan.
Devam.
Devam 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 devam. Koş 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 koş.
Araba sürüyor, araba sürüyor, dikkat edin.
Yakın bir tane.
Önümüzdeler. Önümüzde arabada adam var. 1-7.
Araba nerede ben görmüyorum.
Arabanın 40'ta 40'ta.
Biri düştü, biri düştü.
40'ta iki tane araç var, orada adam var.
Yakındaki düştü.
Tamam.
Oha! Düşmemiş babali. Yedi beni.
Kaldırıyorum babali, kaldırıyorum.
Oy.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor?
Çok kötü kaldık
Ne oluyor? Wow. Utku senle oynayayım. Gikas dur.
Lan ne oluyor?
Abi ben bir tane düşman görmüyorum ya.
Ben de hiç kimse görmedim.
Ben indim. Tukan abi.
Siktir.
Neyse alan geldi.
Alan geldi, alan geldi. Kaçmam lazım. Öleceğim zaten şu an.
Evet evet.
Adam vuramadan öldük ya.
Amına koyayım hiçbir bok yapamadan öldüm ya.
Üçüncü olduk, üçüncü olduk.
<laughs> Ben ya hiçbir adam görmüyorum abi, hiçbir infoyu ya.
Ya bu smoke'lar iyi oldu da şu yüzden.